Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Yeni bir hafta başladı. Yeni bir hareket dalgası geliyor olabilir. Bunun hakkında konuşacağız. Önemli bir takım noktalarına altını çizeceğiz ve önümüzdeki günlerde tetikte olmamız gereken bazı durumlar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Abone olarak topluluğa katılabilirsiniz. Güncel videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol yeni içerik kanala geliyor olacak önümüzdeki süreçte. Şimdi dilerseniz analize geçelim. İlk olarak geçen hafta paylaşmış olduğumuz analiz biliyorsunuz gerçekleşti. 69.000'e bir fiyat inişi geldi ve şu anda 69.000 üzerinde tutunmaya çalışan bir Bitcoin grafiği var. 69 şimdilik bize destek bölgesi olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdilik o fiyat açar, yani 69.100 lira 69.000 lira indiğimiz zaman fiyatlanma biraz da olsa bir tepki hareketiyle karşılaşıyor ve yukarı yönlü ufak da olsa bir bounce alıyor. Bu 69.000'in üzerinde kapatmamız, sürekli 69.000 üzerinde kalmamız yükseliş için elimizdeki tek şans bu arkadaşlar. Yani 69.000'in altına bir kapanış olursa Bitcoin kısa vadede momentumunun büyük bir bölümünü kaybedecek. Ve bu sebeple de 69.000'in altında bir günlük kapanış yapmasını istemiyoruz Bitcoin'in yükseliş gerçekleştirmesi. Sonrasında dominans endeksinin de düşmesiyle altcoin'lere de para girmesi için 69.000 üzerindeki bir Bitcoin en çok işimize yarayan şey arkadaşlar bizim. Yükselmeyecek bile olsa, yani 70, 71, 72 sonra tekrar 69 o bantlarda bu bantlarda yatay gezecek bile olsa bizim için çok faydalı olacaktır. Özellikle altcoin'ler için 69.000 üzerinde kalması çok çok önemli. Bazı kritik gelişmeler var bu hafta. Bu haftayı 69.000 üzerinde kapatacak mıyız, kapatmayacak mıyız? Bizim için kritik bir dönemeç olacak arkadaşlar. Şimdi kritik olaylar ne? 12'sinde arkadaşlar ilk olarak ABD CPI verileri, yani TÜFE enflasyon verileri açıklanacak. Türkiye saatiyle 3.30'da. 3.4 beklentisi var. 3.4'tü zaten, yani enflasyonda bir yukarı yönlü atak değil, bir aşağı yönlü düşüş de değil. Stabil kalacağını düşünüyorlar enflasyonun. Bununla ilgili petrolle ikisini karşılaştırmıştık. Petrolle aralarındaki ilişkiyi incelemiştik. Yarın onu tekrardan değerlendireceğim ben. Tekrardan anlatacağım sizlere. Tam sıcağı sıcağına hemen veriden bir gün önce. Bu veri çok çok önemli bizim için. Bu ilk ayağı arkadaşlar saat 3.30'da Türkiye saatiyle çarşamba günü. Bir sonraki ayağı burada FED toplantısı arkadaşlar. Yine aynı tarihte akşam 9'da bu sefer. Yani aynı gün içerisinde CPI verisi açıklanacak. Bu enflasyon verisini muhtemelen toplantı saatine kadar FED değerlendirecek ve faiz indirimine gidip gidilmeyeceği kesinleşecek. Bunun için de aynı gün bizim için önemli. Yani çarşamba günü piyasada çok kritik bir dönem. Aynı zamanda da bu haftayı da önemli etkiliyor. Şimdi grafiklere bakarsanız, şimdi Bitcoin'in üzerinden gitmeyelim. Çünkü Bitcoin aslında olması gerekeni yapıyor. Kötü gelen istihdam verileri sonrasında Aşağı yönlü bir iniş gerçekleştirdi Bitcoin. Bu doğal olandı, beklenendi. Bizim analiz ettiğimiz şey buydu. Burada aykırı davranan durum Nasdaq'taki sürekli tepe korunması. Aslında bakarsanız burada şişmiş bir Nasdaq grafiği var. İndikatörler yavaş yavaş negatif uyuşmazlığa doğru dönüyorlar. Tepedeyken Nasdaq şu anda tam da indikatörler açısından, hani fiyatsal anlamda değil de indikatörler açısından bir direnç bölgesindeyken bu önemli haftayı geçireceğiz. Yani buradan eğer piyasa baş aşağı düşecekse gerçekten hiç şaşırtmaz beni. Çünkü tam o zamana getirdiler piyasayı yavaş yavaş. Aynı zamanda bugün belki takip edebileceğiniz bir olay, Apple'ın konferansı başladı. Hani geliştiriciler için Apple'ın konferansları 8 itibariyle açıldı, başladı. Önemli şeyler duyuracaklardır önümüzdeki hem günlerde hem de ilerleyen saatlerde. Yapay zekaya Apple'ın el atması bekleniyor. Bu olay yapay zeka projelerini, yapay zeka altcoin'lerini canlandırabilir eğer böyle bir duyuru gerçekleşirse. Apple'dan en büyük beklenti bugün için o. Tabii işin kötü tarafı da var. Böyle bir duyuru gerçekleşmezse bu sefer bir aşağı yönlü tekrardan iniş söz konusu olabilir. Apple beraberinde market cap değeri en yüksek 3. şirket arkadaşlar Apple. Apple'da gelen düşüş hareketleri endeksi de çok derinden etkiliyor. Nasıl ki Nvidia'da varsa bu. Bugün önemli geçecek. 69.000'in üzerinde fiyatı kapatmamız bizim için çok çok önemli. Geçelim hacimlere ve aslında burada korku açgözlülükteki duruma bakalım. Şimdi yukarıya dönmeye çalışan bir yapı var değil mi? Tam ortada değiliz, yani 61'li seviyedeyiz. Görece birazcık yukarı yönlü çıkmaya çalışıyoruz. Hani insanlarda alım yönüne yönelik bir teşvik var. Evet, az da olsa var. Ama hacimlerin de düşük olduğunu görüyoruz ve aslında bu teşviğin hani büyük alıcı kitlesinin arkadaşlar altcoin'lerden ziyade özellikle Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Altcoin'lere bir yükseliş dalgası gelemediği için de özellikle küçük yatırımcı, çok büyük yatırımların hepsi altcoin'lerde olan yatırımcılar üzülüyorlar bu durumda. Şu andaki veriye bakarsak dominans endeksi ile beraber altcoin'in durumunu da inceleyelim size. Şimdi dominans endeksine bakarsanız burada 55-20 bölgesini yukarı yönlü kırdığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu 55-20'nin yukarı yönlü kırılımı ve kapanışı 56'yı tetikleyecektir. Yani yukarı yönlü bir yükseliş dalgası içerisinde şu anda hali hazırda zaten dominans endeksi. Bu durum altcoin'lerin akıbeti için pozitif değil tabii ki. Yani Bitcoin'in yükselişlerinden faydalanamıyorlar. Nasıl ki bugün şu anda gördüğümüz durum bu. Bitcoin'de hafif de olsa tekrardan bir tepki hareketiyle 70 bine geri çıkış söz konusu ama altcoin'lere baktığınız zaman neredeyse hepsi kırmızı durumdalar. Bunun sebebi işte buradaki dominans endeksi, hani Bitcoin hakimiyetinin çok şu anda yüksek olması altcoin'ler üzerinde. Piyasadaki yarıdan fazla para, yani %55 çok büyük bir sayı arkadaşlar. Günümüz için 2024 için bir sürü altcoin projesi varken, bir sürü altcoin dönemi geçirmişken 55-40'ın üzerinde olması paranın yarısından daha daha fazlasının aslında sadece Bitcoin'de olduğunu gözlemliyoruz. Bu veri oldukça önemli. Altcoin'ler bu sebeple de bir baskı altındalar. Önümüzdeki günlerde 56-20'den muhtemelen bir dirençle yine karşılaşırız biz. Yani bu hafta beklediğimiz şeyler gelirse, hani buradaki FED faiz indirimi olabilir, güzel bir enflasyon düşmesi olabilir. Böyle pozitif veriler gelirse haftaya 69.000 üzerinde de kapatmayı başarabilirsek, hani zaten altcoin'lerde bir noktada harekete geçecekler arkadaşlar ama bunun yazın olacağını pek zannetmiyorum ben. Yani yeni bir dalga, yeni bir yükseliş dalgasının yazın başlayacağını düşünmüyorum. Biraz daha hacimler arttığı zaman, biraz daha piyasa yeni narratifler oluşmaya başladığı zaman, Nasdaq'ta önce bir düzeltme geldiği zaman, şuradaki tabloya bakarsanız çok tepede oturuyor. Hani burada direnç bölgesinde kolay kolay yukarı yönlü işlem açılabilecek ya da o kadar sert ilerliyor ki burada short yönünde de işlem açılamıyor. Bu sebeple böyle karışık bir durumun içerisindeyken Nasdaq muhtemelen biz Bitcoin'de yeni tepe görmeyeceğiz. Hani biraz daha süresi var onun. Özellikle bu Nasdaq önce düzeltmesini yapacak. Düzeltme yaptıktan sonra trend kazanacak ve tekrardan yukarı yönlü çıkacak. Belki şöyle yeni bir trend yapısı oluşturabilir arkadaşlar. Bunu bize zaman gösterecek ama bunun yaşanması gerekiyor ki yeni tepe gelebilmesi için Bitcoin'de bir zemin oluşsun. Bir hikaye zemini en azından oluşsun. Çünkü her şeyin fiyatı şu anda neredeyse çok yukarıda arkadaşlar. Bu kripto için geçerli değil. Altcoin'ler hiç neredeyse çoğu yükselmedi. Çok sert düştüler geçtiğimiz Bitcoin hareketlerinde ve pek çoğu o eski bölgelerini tekrar kazanamadılar. Ama hisse senedi piyasasına baktığınız zaman, özellikle teknoloji şirketlerine baktığımız zaman ciddi bir hype durumu, ciddi bir tepe durumu söz konusu olabilir. Çok çok önemli bu arkadaşlar. Buna dikkat ediyor olacağız. Aynı zamanda çarşamba günü de dikkatinizi verin. Bütün gelen verileri siz de inceleyin. Hem ben zaten inceleyeceğim. O videoyu da takip edin. Durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çarşamba günü bir canlı yayın yapayım mı? Canlı yayın istiyor musunuz? Hem FED olabilir bu, CPI verisi de olabilir. Yani iki veri de açıklanacak. Çok büyük, önemli bir gün. Hem bir canlı yayın yaparak bu veriler üzerine konuşuruz. Hem de sizlerin altcoin'leri inceleme fırsatı bulabilirim. Böyle bir canlı yayın hoşunuza giderse yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.